Kay! Polisleri Ersin Mangası! Emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Bakanım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Ülkemizin uluslararası alanda her düzeyde yükselişinde bu işin mimarı ve hazırlayıcısı olarak hükümetimizin çok değerli bir bakanı olarak bugün bilinen çok uzun bir geçmişten sonra ilk defa bir Dışişleri Bakanı'nın Mersin'i ziyaret etmesinin heyecanını yaşıyoruz.
Tabii e, Sayın Bakanımıza, onun da sürekli davetleri vardı e, Sayın Çağlayan. Hep planlıyorduk. Bugün nasipmiş bu hafta sonu. E, gerçekten Mersin'imiz hem e, ülkemizin bütün renklerini yansıtan özelliği itibariyle iç siyasetimiz bakımından çok önemli. Hem de e, dış ilişkilerimiz itibariyle de ekonomik ilişkilerimizin can damarı olan bir e, ilimiz. E, bu vesileyle ben de bütün Mersinlere teşekkür borç biliyorum. E, bu e, ticaretimize, dış tanıtımımıza yaptıkları katkılar dolayısıyla yakında inşallah Akdeniz oyunlarını Mersin'de e, organize edeceğiz on sekiz Haziran'da. Türkiye'nin tanıtımına Mersin büyük bir katkıda bulunacak. Ayrıca Büyükelçiler Konferansı'nı önümüzdeki sene başında veya bu sene sonunda duruma göre bazen hemen Aralık ayında yapıyoruz, bazen Ocak başında burada organize ederek de Mersin'in dünyaya tanıtımı anlamında Akdeniz oyunlarından sonra ikinci büyük organizasyonu gerçekleştiriyoruz.